Salon neredeyse almadı. Tıklım tıklım doluydu. Daha bundan sonrası can sağlığı.
Pursaklar Çorumlular Derneği son derece anlamlı bir etkinliğe imza attı. Birlik ve beraberlik teması çerçevesinde bir araya gelen katılımcılar dayanışma ve birlik duygularını pekiştirdiler.
Gelenlerin, katılanların hepsinin ayağına sağlık. Birlik ve beraberliğimiz adına çok güzel bir program oldu. İnşallah bir dahakinde daha güzel, daha büyük bir organizasyon için tekrar yine bir araya geleceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok güzel bir organizasyondu, çok güzel bir programdı. Ayrıca Pursaklar esnaflarına, katılımcılarına, başta sizler olmak üzere hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu tür organizasyonların devamını diliyorum. Pursaklar'ın önü çok açık. İnşallah bu S T K'ların katkısıyla da bunu daha da ileriye doğru götüreceğiz. Çok çok güzel bir organizasyondu. Salon neredeyse almadı. Tıklım tıklım doluydu. Daha bundan sonrası can sağlığı.
Katılım çok yoğundu. En az iki bin kişi vardı burada. Yiyemeyen, salona girip oturamayan insanlar da oldu yemeğimizden. Özellikle iskelip dolmamız çok güzeldi. Pursaklar'da Çorumların birlik ve beraberliğini sağladık.